Merhabalar sayın seyircilerim, YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Burak Özçivit ve Neslihan Atagül'den yepyeni göz okşayan fotolar geldi. Güzel ikili, güzel oyuncuları beğenirsiniz. Kanalıma abone olup like atma, bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın ki böyle videolar geldikçe haberdar olasınız. İyi seyirler sizlere.